There is no exaggeration or annoying videos, just the pleasure of watching smooth videos. Come on, join us and enjoy watching the video, dear friends. You can support us by liking, commenting, and subscribing to our channel. Dear friends, do not forget to visit our Cost channel. Please, and if you listen to this voice message, it means it is time to start the game. Enjoy the video, dear friends, and Benak's Game World.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Tarihi Spotify Camp Nou'nun Barcelona'yı yeniden bağrına bastığı bu önemli karşılaşmada bu manzara gerçekten görülmeye değer. Tribün kapasitesi yaklaşık 100.000 koltuk. Koltukların hepsi de tıklım tıklım dolu. Evet, ya beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da oldukça sıradan, rutin bir galibiyet alınacak bir maç. Messi'yi yenmek öyle kolay bir iş değil.
Kesinlikle kazanmak kanında var. Messi ile oynamak takım arkadaşlarına her şeyi başarabileceklermiş gibi hissettiriyor.
En zorlu sınavlarda bile olağanüstü bir inanç ve güven aşılıyor. Sayesinde herkes en iyi performansını sergiliyor. Ve başladık. Seri paslaşmalar. Neymar. Topu alan Robert Lewandowski. Cristiano Ronaldo. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. Ve uzaklaştırılıyor. Yine içeri oynadılar. Ve top uzaklaştırıldı. Ani bir kontratak şansı.
Neymar aldı topu. Alaba. Lamine Yamal'da top. Neymar. Topu alan Robert Lewandowski.
İyi bir kontratak fırsatı.
Ruben Neves. Robert Lewandowski de şimdi top. Top şimdi Lionel Messi'de. Top Cristiano Ronaldo'ya. Gol! Barcelona golü buldu. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Sağ kanada oynadı. Ortayı gönderdi. Topu uzaklaştırmak için orada. Alexander Arnold. Lamine Yamal şimdi. Lionel Messi'de top. Çok iyi düşündü. Yakınında rakip yok. İstediğini başaramadı. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve müdahale geldi. Defansın arkasına Lewandowski pası kovalıyor. Nacho Vidal. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Sağa doğru. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Önemli bir müdahale. İşte karşı hücum fırsatı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Nacho Vidal.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Güzel okudu. Dendoncker. Vinyas sol kanada oynadı. Kısa ve isabetli paslar. Müthiş top. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Sola doğru bir top. Lionel Messi. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Cristiano Ronaldo'da top. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Vinyas fırsat peşinde. Fırsat yaratabilir. Kaleciyle teke tek. Şut çekiyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli. Pas çok iyiydi.
¡Gol!
Offside'e düşmemesi yeterli oldu.
Marcó en el minuto 34 el dorsal 5.
Bitiriş de inanılmazdı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, skor eşitlendiğine göre tahminleri sürdürebiliriz ama şimdi ne olacak diye sorarsan hiçbir fikrim yok.
Hedefini bulamadı. Dayot Upamecano. Ruben Neves. Alexander Arnold'da. Messi. Lionel Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya. Aradan gönderiyor. Etrafında kimse yok. Umut vadeden bir pozisyon. Dönüp geri atmayı seçti. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Dendoncker.
Müthiş fırsat. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ortayı yolluyor. Alexander Arnold uzaklaştırmayı deniyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Güvenli oynuyor.
Habrá un minuto de descuento.
Tehlikeli bir pas. Büyük şans. Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Skor eşit. İki taraf da farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada.
Empate en el marcador y la segunda parte va a ser apasionante.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik.
Hay que salir a ganar.
İki takım da birer gol bulmayı başardı. Bir kez daha birlikteyiz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Dendoncker. Net ve isabetli paslar. Şut mu? Vuruyor. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. İyi oynadı. Kaleyi deniyor. Top ağlarda. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Olağanüstü, şahane bir gol.
¡Gol!
Aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi.
Marcó en el minuto 53 el dorsal 21.
Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Vinyas rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Alexander Arnold. Lionel Messi topu aldı. Güzel oynadı. Korner kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler. Ortaya doğru oynuyor. Dendoncker topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Ağır baskı meyvelerini verdi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Diğer kanada bakıyor. Geri dönmeyi başarabilecekler mi acaba? Güzel gördü. Ve şut! Kusursuz bir gol! Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Evet, skor yeniden eşit.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
İlginç bir top geldi. Şutu gönderdi. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Blind. Topla buluşan Alexander Arnold. Ruben Neves. Lamine Yamal. Topun peşini bırakmıyor. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Alexander Arnold ve müdahale geldi. Ve top dışarıda. Güzel müdahale.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Güzel sıçradı. Gol! Barcelona golü buldu. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Dayot Upamecano. Barcelona kısacık süreye 2 gol sığdırdı. Maçta atılan 5. golü kaydederek öne geçiyorlar. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Lewandowski topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Pas isabetsiz.
Akıllarında kontratak var.
Aradan bir pas. Dendoncker. Takım arkadaşını ve vurdu. Çok güzel bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
¡Gol! Marcó en el minuto 78 el dorsal 9.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Dendoncker. Nacho Vidal. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Enfes bir hamle.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Açıkta yakalıyor. Orta geldi. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Lionel Messi. Ruben Neves. Geri dönmek zorunda kaldı.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Dayot Upamecano. Alexander Arnold şu ana kadar bir gol pası verdi. Pasını verdi ve topla buluşmayı başardı. Offside'e yakalandı. Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Evet, hakem değişiklik işaretini gösterdi.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Şimdi oyuna giriyor. Sola yolluyor.
Habrá 5 minutos de descuento.
Geri pas. Neymar. Lionel Messi topu aldı. Top Cristiano Ronaldo'da. Çok yerinde bir müdahale oldu. Santi Cazorla. Sola oynadı. Umut vadeden bir pozisyon. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Lionel Messi. Buraya kadar maç bitti. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş oldu. Cristiano Ronaldo hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
En olası sonuç buydu. Ama iki takımın taraftarlarının da istediği skor bu olmasa da oldukça enteresan ve çeşitli pozisyonlara sahip bir maç izledik.
Recordamos a nuestros espectadores que cuando termine el partido podrán ver en el marcador al jugador que haya sido elegido como mejor del partido.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.